Onu söyleyeyim. Şehirdeki 10 pavyonu kapatan Kütahya valisi Musa Işın demiş ki devlet eliyle açılan bu bataklık kurutulmalıydı. <laughs> Devlet eliyle. Bunlar bu hani pavyonları kapattılar ya, bataklık. Yarın aynı şey meyhaneler içinde gelir, unutmayın. Pavyonlar işin ayrı bir yanı. Bununla ilgili olarak birçok insan eline sağlık, valim bilmem. Ama neye göre kapattın kardeşim? Neye göre kapattın? Hangi hukuk gerekçe? Kapattım olan. Neye göre kapattın? Neden ruhsatlarını iptal ettin? Değil mi? Turizm ruhsatlıdır. İşletme ruhsatlıdır. Bunları neye göre? Ben gayri ahlaki olan şeylere yapan ne demiş? Ben yetkimi kullanarak kapattım. Devlet eliyle açılan bu bataklık kurutulmalıydı. Adam öldürme var, gasp var, uyuşturucu var, kadın ticareti var. Suçun her türlüsü, rezalet, kepazelik var, silah kaçakçılığı var, silah sıkma var. Orası tam bir bataklık ifadelerini kullanmış. Toplumda hepsi var. Toplumu da mı kapatacaksınız? Toplumda da var. Uyuşturucu var. Yani her türlü olay var. Silah var, mafya var, organize var. Her türlü. Kapatsana toplumu da. Kur'an kurslarındaki tecavüzler nedeniyle de Kur'an kurslarını kapat. Hadi hodri meydan. Merdiven altı Kur'an kurslarını kapat. Tarikatları kapat. Hadi sıkıyorsa. Kendi cenahına yönelik olarak, aidiyet kurduğu yere yönelik olarak oh sıkmak kolay, atmak kolay. Kapattım. Neden? Orada her türlü bataklık var. Sevgili izleyiciler, bu görüş öyle bir noktaya gelir ki bir gün sizin yaşam biçiminiz ve farklılığınız onlar için bir bataklık, onlar için gayrimeşru bir yaşam biçimi olabilir. Bir ülkenin, devletin, valisinin temel görevi bu değildir. Orada silah varsa, orada silah kaçakçılığı varsa, orada rezalet varsa önlemektir görevi. Orayı kapatmak falan değildir. En kolay okullarda kapatın okulları. Filanca yer kapatın orayı. O. Bunun adı vali. Ah vali, ah vali. Valiyi bir göstersem ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız Musa Işın'ı. Eğer göstereceğim fotoğrafını arkadaşlar. Bu Musa Işın'ın fotoğrafını göstereceğim ve yorumlarınızı da bekleyeceğim. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Yani insanların fotoğraflarından yola çıkarak konuşmayı da doğru bulmam. Yani insanların görüntüleri üzerinden ama lütfen şöyle kendi görüntüyü tekrar geri getir. <coughs> Ne demişler bakalım. Oo, kendi arasında <coughs> Sevsin demek istedin değil mi? Rahmetli Demirel. Allah. Evet, evet. Organize isimler bunlar. Ruhi Taner söylemiş, ne oldun? <laughs> Tüm belalar bana, size hiçbir şey yok. Yazdı Mine Mine. Oraya kayıt altına aldık ne yazdığını. <laughs> Öyle yağma yok. Şifayı kapmışsın. Yok arkadaşlar, şifalık bir olay yok. Bugün